Türkmenistan, Rusya ile işbirliğini arttıracak. Bu günler Türkmenistan heyeti, Rusya'da temaslarda bulunmaktadır. Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Raşit Meredov başkanlığındaki heyet, Türkmenistan-Rusya Ortak Hükümetlerarası Ekonomik İşbirliği Komisyonu toplantısına katıldı. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, toplantıda iki ülke arasında ekonomik, ticari, kültürel, insani ve diğer alanlarda mevcut işbirliği durumu ve daha fazla işbirliği alanları konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Hükümetlerarası Ekonomik İşbirliği Komisyonu'nun Rusya Eş Başkanı, Rusya Başbakan Yardımcısı Alexey Overchuk konuşmasında ikili ilişkilerin olumlu dinamiklerine vurgu yaparak, komisyonun ülkeler arasındaki işbirliğinin geliştirilmesinde etkili bir mekanizması olduğuna dikkat çekti. Hükümetlerarası Komisyon'un Türkmen tarafındaki eş başkanı, Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Raşit Meredov ve Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov, iki ülke arasındaki işbirliğinin geliştirilmesi için önemli potansiyelin olduğunu ifade etti. Özellikle Türkmenistan'ın Rusya'nın bölgeleri ile ortaklığı olduğu ve bağlamında bu işbirliği yoğunlaştırılması önerildi. Dijital teknolojiler alanında ikili temasların önemi de vurgulandı. Hükümetlerarası Komisyonun çalışmalarını daha da iyileştirmek için, bu çalışmaya iki ülke iş çevrelerinin de katılmasıyla Türkmen-Rus ve Rus-Türkmen iş konseyleri arasındaki işbirliğinin yoğunlaştırılması önerildi. Her iki taraftan hükümet üyelerinin, devlet yapılarının yüksek temsilcilerinin katıldığı toplantıda, aşağıdaki alanlarda işbirliği konusunda kapsamlı bir görüş alışverişinde bulunuldu. Endüstri, makine mühendisliği, enerji, taşıma ve iletişim, finans ve bankacılık sektörü.
Bilim ve eğitim alanındaki
Ortaklığa büyük önem verildi. Çalışma toplantısı sonucunda önemli hükümetler arası ve sektörler arası belgeler imzalandı.